Son on yıl, on beş yılda tıpta çok farklı alanlarda da ilerlemeler oldu. Bir takım şeyleri ilaç kullanmadan, cerrahi ameliyat yapmadan tedavi edebilir miyiz? Nasıl yapabiliriz? Bunlara biraz gerçekten kafamızı yorduk. Ve bir takım şeyler gerçekten gündeme de gelmeye başladı. Sonuçlar da çok güzel. Ben bugün bu yöntemlerden bir tanesi mezoterapi dediğimiz bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Başarı oranı çok yüksek yöntem. Özellikle antiaging uygulamalarda çok yüksek başarısı var. Bunu e, biz kadın doğumcular biraz geç yakaladık ama medikal estetisyen e, arkadaşlarımız gerçekten çok önce fark etmişler. E, Avrupa'da, Amerika'da eğitimlerine katılmışlar. Onlara gerçekten helal olsun. E, biz biraz böyle gebelerin, doğumların işte peşinde koştururken ameliyat yapalım diye heyecan yaparken e, onlar da bu farklı konularda kendilerini yetiştirmişler. Bunu en çok bu geçtiğimiz hafta sonu gittiğim Ulusal Mezoterapi Kongresi'nde gördüm. İnanılmaz şeyler yapıyorlar. Biz de azıcık ucundan bir, bir iki yıldır girmeye başlamıştım ben. Yeni şeylere her zaman merak duyuyorum. Ama gördüm ki onlar harikalar yaratıyorlar. Biz bunu jinekolojide de kullanabiliyoruz. Jinekolojiye bu konunun girmesi çok yeni. Onlar daha çok medikal estetisyen arkadaşlarımız yüz boyun bölgesinde, dekolte bölgesinde, işte göbek ya da vücudun diğer bölgelerindeki izlerin giderilmesinde, yaşlanmayı engellemede, leke tedavisinde yıllarca kullanmışlar ve emniyetli bir yöntem olduğu konusunda hepsi hemfikir. Güvenli bir yöntem, kimseye bir zararı yok. Üstelik getirdiği faydalar inanılmaz boyutta. Yani tarifi mümkün değil. Dört günlük e, kongre boyunca ben hayranlıkla izledim onların paylaşımlarını. İnşallah before after ben de yapıyorum bazı şeylerde. Gerçi biz sosyal medyada alanımız gereği bunları çok paylaşamıyoruz ama e, gene de belki bir bilimsel toplantıda, seneye yapılacak olan bir toplantıda belki sunma fırsatım olursa jinekolojik mezoterapi anlamında belki biz de farklı yollarda ilerlemenin yolunu açarız, ilerleriz. Her şey insan sağlığı için. Antiaging yüzde boyunda yapılıyorsa genital organlarda neden yapılmasın ki? Çünkü çok küçücük iğnelerle cildin hemen altına, dermis dediğimiz tabakanın altına hyaluronik asit bırakıyorsunuz. Genelde yapılan şey bu. Bazen bu hyaluronik asitin içine farklı vitaminler, kök hücre, e, egzozom denilen şimdi yeni bir takım şeyler var. Onları da karıştırıyorsunuz ve cilt yani bambaşka bir cilt oluyor. Yüzdeki sonuçlar korkunç güzel. Biz bunları gerçekten dış genital organlarda, vajinada, vajina dokusunda uygulayabiliriz. Tam gazla gitmek istiyorum aslında bu konuda.
E, sonuçların çok güzel olduğunu görüyoruz yaptığımız hastalarda. Biraz da bunları işte lazer, fraksiyonel lazerle, mezoterapinin değişik kullanma yöntemleri var. Onları kombine ederek yaparsanız çok kısa sürede çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. O kadar gerçekten çok güzel sonuçlar. Ben bu yolda ilerleyeceğimi düşünüyorum. Teşekkürler.